Merhaba arkadaşlar, yeni Special Group 2 videomuzda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Şu an oyunumuza girdik. Oyunumuz iyi, kaliteli, ara sıra böyle hatalar verebiliyor. Bunu düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi klasik mod. Size oyun tanıtımı arkadaşlar. Şu an girdiğiniz gibi oynanış. Dili Türkçe, bot sayısı 14. Size kalmış bunlar. Zorluk uzman mı, zor mu, normal mı, bunu siz ayarlayacaksınız. İsim, ses, oyun sesi. Ben ses istemiyorsanız böyle, ses istiyorsanız böyle. Sohbet sesi orta yeterli. Bu size kalmış. Takım dengesi 50 yeterli. 300 saniye, 60 saniye oyunun süresi. Başladığınızda hangi parayla başlamak istersiniz? Bu da size kalmış. Otomatik denge açık. Şimdi gerçek hasar, dost ateşi kapalı olsun. Dost ateşi takım arkadaşınızı öldürürsünüz. Keskin botlara karşı oynuyorsanız keskin nişancı kapalı, açık. Bu size kalmış. Arkadaşlar bu sefer de grafikler. Grafikler iPhone 6 Plus kullanıyorum. Aşırı yüksek de oluyor. Yüksek de oluyor. Ama arkadaşlar şey diyorsa, otomatik tıklıyorsa, kendi kendine okuyorsa başka bir şey, yüksek yapın. Çok yüksek hata verebiliyor. Silah kalitesi yüksek. Hepsi iyi. Görünüm iyi. Şu an tek çözünürlüğü %90 yapın arkadaşlar. %100 o kadar da önemli değil. Ve kontroller size kalmış. Bunlara hiç karışmıyorum. Karışmayın. Ben sizin olsam ve geriye basıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yeni oyun botlara karşı çok oyunculu. Şu an internete bağlı olmadığım için gözükmüyor. Çevrem içi buradan gruplara katılın. Bu size kalmış. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni oyun. Buradan seçebilirsiniz. Zombi modu. Mesela zombi modu, bomba modu, bıçak modu, sniper. Bunlar size kalmış. Buradan arkadaşlar bir harita seçin. Desertimizi seçtik. Girdik. Buradan kendiniz bir şey seçin. Ve buradan şunu alın. Buna mesela diyelim AK. Size şeyleri göstereyim arkadaşlar. Buradan Z, Flash, böyle arkadaşlar.
Böyle dürbünlü kullansanız da oh. Takım arkadaşımız tek attı. Botlara çok yapışmanızı hiç önermiyorum. Botlar yapışıp yakına gittiğinizde tek atar. Böyle sıktığımda güzel. Şu an devam ediyor. Böyle arkadaşlar, böyle sıkın. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Şuradan oyunu girdiğinizde belli. Videoyu uzatmak istemiyorum. Kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız bizi mutlu edersiniz.